Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir koleksiyon kutu açılışı ile karşınızdayım. Ama ilk kez bir koleksiyon serisinin kutu açılışını yapacağız arkadaşlar sizlerle. Yaklaşık 2 ay önce bu kutuları satın aldım arkadaşlar ve 2 aydır bekliyorlar sırf açılmak için. Üstleri toz bile tuttu. Ben de sizleri ve bu ürünleri açılışını daha fazla bekletmek istemedim. O yüzden bir önce bunların açılışına geçmek istedim. Arkadaşlar bu koleksiyon serimizin ismi Zoteki Avengers serisi. Bu seride toplamda 6 tane figürümüz var. 6 tane figürden Hulk, Thanos, Thor, Kaptan Amerika ve Iron Man aynı zamanda Kaptan Marvel'dan da oluşuyor. Ama burada görmüş olduğunuz gibi sadece 5 adet var. Yani Kaptan Marvel eksik aslında. Ben Kaptan Marvel'ı almak istemedim. Çünkü olsa da olur, olmasa da olur dedim. Seriyi bu 5 ile tamamlamak istedim. Yani Kaptan Marvel'a çok gerek duymadım açıkçası. Bu karakterlerle bu serimizi tamamlamış bulunuyorum. Yani ilk koleksiyon serim tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bu seri heykel bazlı seri arkadaşlar. Yani hepsi heykel bazında figürler. Bunları herhangi bir yere koyduğunuz zaman anında direkt fotoğraflarını çekip pozlayabiliyorsunuz. Ki ben de bunu yapacağım videodan sonra. Biliyorsunuz figürlerin fotoğraflarını çekip pozluyorum ve daha sonra onları Instagram'da paylaşıyorum. Hatta King of the Toyland diye bir Instagram hesabım var. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Oradan neler yaptığıma bakabilirsiniz. Açıklama kısmına link bırakacağım. O zaman arkadaşlar artık kutu açılışımıza geçelim. Teker teker açacağım arkadaşlar kutuların hepsini. O yüzden ilk olarak kötü karakterden yani Thanos'tan başlayalım. Evet arkadaşlar, Thanos'umuzu açıyorum. Şöyle şunun hemen şuradan bantlarını keselim. Tam olarak 2 aydır bekliyorlar arkadaşlar gerçekten. Yani açmamak için kendimi o kadar sıktım, o kadar şey yaptım ki, sabrettim ki yani anlatamam size. Benim için çok büyük bir şeydi. Evet, şöyle açalım kutusundan. Kutumuzu bu şekilde açtım şöyle. Karakterimizi de şöyle çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Thanos'umuz işte bu şekilde. Evet arkadaşlar, ürünümüzü kutusundan çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, Thanos'umuz çıktı kutusundan. Az önce de söylediğim gibi bu figürler heykel bazlı figürler ve Thanos da tam böyle parmağını şıklatırken ki bir poz vermiş. Zaten hepsini bir araya topladığımız zaman bu Zoteki serisinin en güzel özelliklerinden bir tanesi bu figürler birleşiyor ve tam bir poz oluşturuyor arkadaşlar. Yani tam bir olay anındaki bir canlandırmayı yapıyorlar. Bu da gerçekten güzel bir şey. Tam da benim gibi fotoğrafçılar için. Thanos'umuzu açtığımıza göre şimdi sıradaki Zoteki Avengers figürümüze geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Hulk. Şimdi Hulk'u açacağız. Evet, şimdi şöyle Hulk'u açalım. Şöyle şuradan bunu da bantlarını keselim. Gerçekten yani videonun başından beri bunu söylüyorum ama gerçekten arkadaşlar bu Zoteki serisi çok güzel bir seri. Yani tabii ki de Legends, Marvel Legends kadar olmasa da bu Zoteki serisi gerçekten benim gibi bu Koleksiyon işine yeni başlayan arkadaşlar için, insanlar için, koleksiyonerler için gerçekten güzel bir seri. Hem fiyat olarak da gerçekten çok uygunlar arkadaşlar. Yani Marvel Legends'a göre. Şimdi de Hulk'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle kutusundan şöyle bir çıkartalım bunu da. Heh, evet. Şunu da şuraya koydum. Evet arkadaşlar, Hulk'umuz da bu şekilde. Burada da sanki kayayı bir yere fırlatıyormuş gibi bir poz var arkadaşlar. Bunlarla videonun sonunda sizler için ufak bir pozlama yapacağım arkadaşlar. Evet, Hulk'umuzu da açtığımıza göre şimdi sıradaki karakterimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de Thor'u açıyoruz. Bu zoteki serisinde arkadaşlar sadece hepsini bir araya toplamanız zorunlu değil. Yani bunları teker teker de pozlayabiliyorsunuz ya da ikili şekilde de pozlayabiliyorsunuz. Onların da nasıl olduğunu sizlere zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, Thor karakterimizi de kutusundan çıkartmış bulunuyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size de böyle göstereyim. Burada da sanki yıldırımlarla Thanos'un üzerine saldırıyormuşçasına bir poz yakalamışlar arkadaşlar. Bu da gayet başarılı olmuş. İsterseniz şimdi de bir sonraki karakterimize geçelim. Sıradaki zoteki karakterimiz arkadaşlar Kaptan Amerika. Şimdi de onun kutusundan çıkartacağız. Bakalım Kaptan Amerika'nın zoteki figürü nasılmış? Karakteri, figürün pozlanması şekli nasılmış acaba? Şimdi göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'yı da kutusundan çıkartıyorum. Evet, çıkarttım. Bunu da şöyle atalım. Burası bayağı kutu cenneti oldu şu anda. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'mız da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hatta şunları da şöyle çıkartayım bir saniye. Daha rahat görün. Burada da arkadaşlar Kaptan Amerika sanki böyle saldırılardan kaçıyormuşçasına, sanki kendini böyle saldırılardan koruyormuşçasına bir poz yakalamışlar. Bu da gayet güzel olmuş. Az solistler en son diyoruz ve son zoteki Avengers karakterimize geçiyoruz. O da tahmin ettiğiniz gibi Iron Man. Evet, son olarak da Iron Man'i açıyoruz arkadaşlar. Iron Man'le zoteki serimiz tamamlanmış oluyor. Belki daha sonrasında Kaptan Marvel'ı da alabilirim. Çok şey yapmıyorum ama zannetmiyorum. Ama alırsam size tamamlanmış bir şekilde gösteririm. Zaten pozladığım zaman dediğim gibi Instagram hesabımda paylaşacağım. Oradan da görüp takip edebilirsiniz. Evet, Iron Man'imiz de geldi. Oh be! <laughs> Avengers tamamlandı. Zoteki Avengers karşınızda arkadaşlar. Şöyle bunu da bir açayım hemen.
Evet arkadaşlar, Iron Man'imizi de kutusundan çıkarttım. Iron Man de bu şekilde. Bu da sanki böyle uçuyormuş ve saldırıyormuşçasına bir pozu var. Sanki böyle ellerinden bir şeyler çıkartıyor ve Thanos'a saldırıyormuş gibi bir pozu var. Gerçekten arkadaşlar Zoteki serisini tamamladık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diğerlerini yanıma getireyim ve onları birleştirdiğimizde bakalım nasıl bir poz ortaya çıkıyor görelim. Evet, diğerlerini de şöyle yanıma alayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tüm kutudan çıkartılanları hepsini şöyle yanıma koydum. Şimdi bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Nasıl birleştireceğiz ama? Bu seride arkadaşlar kutunun üzerinde bize bir resim vermiş. Şu resim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Burada bize bir pozlama vermiş. Biz de aynen bu pozu yapalım bu figürlerle. Şimdi ne diyor bize? Ortada diyor Thanos olacak diyor. Hatta ben size göstererek yapayım. Ortada Thanos olacak diyor. Sonra bu tarafında Kaptan Amerika'nın olduğunu gösteriyor. Tamam. Kaptan Amerika'yı da koyduk. Şimdi de arkasında Iron Man'in olduğunu gösteriyor. Arkaya da Iron Man'i koydum. Bunlar sanki böyle bir yerdeymiş gibi burada kapışıyorlar arkadaşlar. Sonra ne diyor? Ha, yanına Hulk'u ekle diyor. Yanına Hulk'u ekleyelim. Şöyle. Tamam, yanına da Hulk'u ekledik. Ve yanına da, yani Hulk'un yanına da Thor'u eklememizi istiyor. Tamam, buraya da Thor'u ekledik. Evet, oldu sanki. Ne dersiniz arkadaşlar? Bence güzel oldu. Şöyle bir hatta bir yakın çekim alalım isterseniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha yakından bakın. Şu anda sanki resmen burada bir savaş sahnesi dönüyor. İşte Kaptan Amerika saldırıyor. İşte Iron Man arkadan ateş ediyor. Hulk buradan saldırıyor. İşte Thor arkadan saldırıyor falan. Thanos da sanki böyle tam böyle sanki yani anlık bir sahne yaşanıyor gibi değil mi? Yani Thanos tam böyle parmağını şıklatırken diğerleri de ona bir anda böyle müdahale ediyor arkadaşlar. Bence gerçekten hem pozlama açısından hem de figür kalitesi açısından çok güzel bir seri arkadaşlar bu Zoteki. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten Zoteki serisi çok güzeldi. Yani resmen bir koleksiyon serisini tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Darısı Legends'ların diğer figürlerin başını diyelim. Arkadaşlar daha fazla böyle kutu açılımları, koleksiyon ürünleri gelmesini istiyorsanız like atmayı, bol bol yorum atmayı da unutmayın. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.